Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber EFC Mobile oynayacağız. Bugün klasikleşen kardeşimle maç oynuyoruz. Kardeşim bu arada kadrosu silinmişti. Kadrosu silinmişti. Sonra yeniden oynamaya başladı. Ama kardeşim hiç gen kasmadı. Hep babam yaptı. Arkadaşlar, param neden 6 milyon diyorsanız şu kaleciyi aldım. Johansson 40 binim vardı. Ondan onu aldım. Kardeşimle maç yapacağım. Kardeşime ben yollayayım bu sefer. Hep o yolluyor. Arkadaşlar. Bakın 104 gen. Bir dakika, birine bakacağım. Şuranın profile bakalım. 103 gen olmuş. Bu kaç ya? Buna kaç vermiş? 1 mi 105? Ömer bak. Bak bak. Kimi çıkartmış? Bak bak.
Yunus mu?
Barış Alper. Senin eski Turam. Oo abi, tamam, en iyi sensin. Neyse, çıkalım. Şimdi ben kardeşime maç isteği yollayacağım. Kardeşim alsın. Hadi kabul et. Arkadaşlar, Atalanta 104 olduğuna bakmayın. Oyuncuların genleri yüksek. Görürsünüz biraz. Birazdan görürsünüz. Oyuncuların genleri yüksek. Normalde bakarsan benimkiler özellikleri çok daha iyi. Bak şu, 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 şu. Arkadaşlar, bir de kardeşim 105 Acuna çıkarttı. Dur, şurada kaleciye verelim. Neden kaleciye verdiğimi soruyorsanız oyuncu değişikliği yapacağım. Lan pas lan. Oyuncu değişikliği yaparken bir yandan oyuna odaklanmak gerekiyor. Şurada bir şey yapalım. Oo, geliyorsun bakıyorum da. Gel bakalım. Acula da bir Allah Acula. Fıt tıt dı.
Öyle bir vurdum ki. Yanımda Maçlı vardı. Ya kardeşim de orada izletiyor. Oo, izletiyor diyor. İzletirim. Şimdi geliyor Beckham. David. Hadi ya. Şu girsin de artık. Şuna bir kayayım. Kayayım derken gol yiyeceğiz. En azından Maradona oyuna girmiş oluyor. Oh girmiş ya. <laughs> Acun abi yıkıldı. Atak oynayayım. Zeberi. Ne yapıyor Zeberi? Hepsi uçuyor demek. Hepsi uçtu. Bunu yiyeceğimi düşünmemiştim ama. Oho. Şuradan bilmiyorum soksam mı ki? Öyle olsun. Niye dışarı atıyorlar? Kim giriyor?
Nakata.
Oo Lakata. 105'liğini mi atıyorsun? Bak burada kim var? Ya atamadım ya, oradan beni sıkıştırdılar. Ferdi'nin hız özelliği var oğlum. Ne sandın sen Ferdi'yi? Ömer şu an yıkılıyor. Lan ne? Nasıl gel? Hoca. Rovaşta.
Şu an rahatım. Ya böyle çok şeymiş gibi bir halde değilim. <clears throat> Yani çok dert etmem. Neyse. 71'de ben atarım ki. Yemezsek tabii. Acun abi. Grimaldo. Gabriel Jesus. Ya orada vursaydım keşke. Ya arkadaşlar konuşmuyorsam maça odaklandım. 90 arttılar hadi. Hadi. Öf. Aa, bunun şeyi de var ha. Yok sanmayın. Zekeri çoğunlukla Zekeri atmış. Şu Yunus'un kadroya bakalım. Bir de almış mı? Yok. 120. Şu arkadaşlar Yunus şey yapıyor. Bu Cantona'yla hiç oynamıyor. Yani oynamıyor derken yani maçta hiç ona vermiyor topu neredeyse. Gidiyor Gattuso'yla filan işte. Gidiyor Gattuso'yla. Savio'yla gidiyor. Ama şu güzelim kartı kullanmıyor. Biz onunla eskiden ikimiz de 98 geldik. İkimiz de 98 geldik işte. Maç yaptık. Onun orada 107 Cantona'sı duruyordu.
Hiç ona pas verdiğini görmedim. Ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak ki? Ya tek tek ya da karşı atak oynayayım. Yok, karşı atak. Kim çıkacak? Eşit neredeyse. Benim yani ya 103 104 geldi en fazla. Bak. Başla. Laha. O bismillah dur bir ya. He doğru de bismillah. 104 dolar var. Ya aşağı.
Adamda 107
Evet, ne anlatıyorsun ya? Ömer, bir şey söyleyeceksen söyle.
Niye herkeste 105 Emre Martinez var?
Turu 105 değil bir kere. Oo. O neydi lan? Atamayacağız galiba. Oha ya. Onu da çıkartamaz insan. İnsan o kadar güzel şut çekiyor. Çıkartayım, çıkartmayayım der. O kadar güzel şut duruyor. Bu böyle adamın adı dolar ama ya. 4-2. 10 saniye kaldı. Kukure'yi aç içeri. Bu maç bak çok güzel açıyorsun. Şu uzun zamandır yine şöyle oynamıyor. Bir yine şöyle oynayak bakalım. 104 gene yendik. Yani bu benim ilkim değil. Karşımda 107 gen vardı. 1-0 yenildim. Bana göre bir başarı. Arkadaşlar oynadık oynadık da. Adamda kart vardı 107 Monsimount. Ya böyle 35 metre var oyuna göre. Böyle bir geldi bir kodu gol.
Hiç beklemiyordum. Beklenti oranı sıfırdı. Oo, kolaymış bu. Kaleci 96 attık gitti. Bir de her şey 100.
107 stabı uçurdum. Üstüne 107 Emiliano'ya gol attım. Stabı uçurdum. 107.
107 stamp mı?
Evet.
O bir şey mi Ömer? Sen görmeliydin. Kakalı şutları alıyordu doğru mu? Aa, az kaçtı.
Ne oldu?
Oo, 101 gelsin, havalara mı girdin? Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu ne bir... Arkadaşlar kaleciye 96'lık dedik. Kötü dedik. Kaleci Snyder çıktı. Ya Snyder dedim her şeyi kurtaran. Emiliano Martinez de lan 96'lık bir de. Kanka bunu da çıkart. Yani o kadar da alamazsın. O da bizim görevimiz. Yine çok kötüleşmişsin biraderim. Oo, Pedri mi var? Bizde de Zikerike var. Ya Zikeri, Zikze. Bak o inanço. 10 saniye girdik. Bu da benden olsun diyor Beckham. Ya böyle bir şey yok ya. O neydi lan? Kaleci Muslera çıktı. Hakiki Muslera çıktı. 96. Böyle kakayla vuruyorum çıkartıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlerle beraber FC Mobile oynadık. Kardeşimle maç yaptık. Karşı atak oynadık. Bugünlük bu kadar.